Evet, haritada verilen çeşitli merkezlere ait gündüz süreleri hangi ayda yaşanıyor olabilir diye bir soru sorulmuş. Bakın, ekvatorda şöyle göstereyim bu şekilde. Ekvatorda her zaman 12 saat gündüz, 12 saat gece vardır. Şimdi 12 saatten daha çok gündüz olduğuna göre demek kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre kış koşullarında şu hareketten bile 12 saatten çok olduğunu gördüğümüz için yaz yaşandığını anlayabiliriz. Dolayısıyla Ocak ayı kış mevsimi, Mart ayı ilkbahar, Ekim sonbahar, Şubat kış. Cevabımız Denizli olacak diyoruz. Yaz ise kutba gidildikçe gündüzümüz uzuyordu. Bakın gündüz süreleri verilen merkezlerde kutba doğru zaten artmış. O nedenle cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. Verilen öncüllerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtlar? Şöyle yapalım mı? Bir Türkiye çizelim. Bir de böyle dünya çizelim ve bakalım. Kars'ta tarım ürünlerinin Malatya'dan önce olgunlaşması. Kars yüksekte, Malatya ondan daha alçakta. Dolayısıyla bunun sebebi yükseltidir. Bir numaralı öncülümüz gitti. 2'ye bakalım. Ankara'da iftar İzmir'den önce. Niye? Ankara şöyle bir yerde olsun, İzmir'de şurada bir yerde olsun. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için Ankara'da daha önce iftar, İzmir'de ise daha sonra iftar yapılır. Bu da dünyanın dönüş yönüyle, yani yerel saatle ilgili bir durum. 2 de gitti. Çanakkale ve Erzurum güneş ışınlarını aynı açıyla alıyorsa Çanakkale, Erzurum yaklaşık aynı enlemlerde, ekvatora uzaklıkları aynı olduğu için bu da enlem etkisiyle açıklanabilecek bir durum. Şimdi şöyle söyleyeyim. 3 numaralı öncül enlem ama mesela güneyden ben şöyle bir yer enlem de alsaydım, uyduruyorum 30 güney olsun. Buradaki bir 2, 3 noktanın da ekvatora uzaklıkları aynı. Yani her aynı enlemdeki yer kuzey yarımkürede oturacak diye bir kural yok arkadaşlar. 4'e bakalım. Mersin'den Samsun'a doğru tutulma oranının artması. Şimdi Mersin güneyde bir yerde, Samsun kuzeyde. Kutba doğru gidildikçe tutulma artıyordu. Hatırlayalım. Tutulan kim? Güneş ışınları. Tutan kim? Atmosfer. Şimdi güneş ışını ekvatora gelirken şöyle atmosfere girer ve bu kadar süre atmosferin içinde kalır. Kutba giderken bakın daha çok kalıyor atmosferin içinde, tutulma daha çok oluyor. Dolayısıyla Mersin'den Samsun'a gidiyorum. Kutba doğru gidiyorum. O nedenle tutulma oranım artar. Bu da bizim kuzeyde olduğumuzu kanıtlar. Çünkü güney yarımkürede şöyle bir yer göstereyim size. Güney yarımkürede böyle taradığım yere bakın. Yani tutulma oranının artması için Nereye? Güney kutbuna doğru gitmemiz lazım. Anlatabildim mi? Biz Mersin nerede olduğunu biliyoruz. Mersin'den Samsun'a gidiyorum. Tutulma artıyorsa kuzey yarımkürede. Çünkü ben güney yarımkürede aynı yönlü gitsem, yani Türkiye'yi olduğu gibi güney yarımküreye alsak, böyle Türkiye güneyde otursa ve Mersin'den Samsun'a gitsek, ekvatora yaklaştığımız için tutulma azalır değil mi? O nedenle 4 numaralı öncül bizim sorumuzun cevabı. Bu gitti, bu gitti. Edirne'ye bakalım. Yaza ve kışa göre farklı yerel saat ayarlarının yapılması da boylamla ilgili bir durumdur. Cevabımız Denizli diyoruz. Evet. Yazın 45 doğu, kışın 30 doğu meridyeninin saati ortak saat olarak kullanılıyor. Önce bir gösterelim. Şöyle 30 doğu İzmit'ten geçtiği varsayılıyor. Ve arkadaşlar 45 doğu meridyeni. Bu yaz, 30 doğu ise kış saati ayarıdır. Hangi kentin bu dönemlerdeki yerel saati kendi yerel saatiyle ortak saat farkı en çok olur demiş. Şimdi kış mevsiminde biz 30 doğuya göre saat ayarı yapıyoruz, doğru mu? Kışın 30 doğuya en uzakta oturan il hangisi? Iğdır. O zaman Iğdır'ın yerel saatiyle kış saati boylama arasındaki zaman farkımız en çok olur. Kışın en büyük fark Iğdır'dadır diyoruz. Bakın iki tane Iğdır var. Adana, Ceyhan, Denizli gitti. Yaz mevsiminde ise 45 doğuyu esas aldım. 45 doğu boylamı ile hangi kent arasındaki saat farkı en çok olur? Yani İzmir'in oturduğu boylama bakarsam en batıda olan. O nedenle cevabımız Iğdır, İzmir olacak diyoruz. Cevap Bursa. Erzurum'dan bir araştırmacı önce Trabzon'a sonra da Samsun'a gidiyor. Bu güzergahı boyunca Erzurum, Trabzon ve Samsun hattındaki yağış durumunu ne yapmış? Bizden bulmamızı istemiş çocuklar. Şimdi Erzurum'dan Trabzon'a gidersem, yani karasal bir yerden kıyıya doğru gidersem yağışım ne yapar? Artar. Bakın B'de azalmış, D'de azalmış gitti. A'da, C'de ve E'de artış var. Peki Trabzon'a geldim. Trabzon'dan da Samsun'a gidiyorum. İkisi de kıyı kenti. Ama Trabzon'un yağışı Samsun'dan daha çoktur değil mi? Trabzon Doğu Karadeniz'de olduğu için. O nedenle C şıkkı gider. Hep artışım yok. Edirne'ye bakıyorum. A ve E aynı gibi görünse de bakın. Burayı Erzurum olarak aldım. Erzurum olsun. Burayı Trabzon olarak aldım. Şurayı da Samsun olarak aldım. Erzurum, Trabzon, Samsun. Ben karadan denize gidiyorsam yağışım artıyor. Samsun'a geldiğinde azalacak ama yağışım Erzurum'dan daha az olamaz. Edirne'de gider. O yüzden cevabımız Adana olur diyoruz.
Evet. Kışın mutlak nemleri aynı olan demiş. Bakın mutlak nem aynı. Şey yapalım mı? Mesela 5 gram. Burada da olsun 5 gram. Burada da 5 gram. Burada da 5 gram. Değil mi? Burada da 5 gram mutlak nem var. Yani buradaki hava kütlelerinin hepsinin içindeki mutlak nemi ölçmüşüz. Ne kadarmış? 5 grammış. Hangisinin bağıl nemi en çoktur? Şimdi burada kışın hangi yer en soğuktur? 1 numaralı yer. Soğuk olan yerde, sıcaklığın düşük olduğu yerde, yani hava aynı anda 5 gram, hava kütlelerinin içinde hepsinde 5 gram nemim var ama en soğuk olan yerde soğudukça havam küçülmez mi? Küçülür. Dolayısıyla bu nemin en yeterli geldiği yer diğer noktalar içerisinde 1 numaralı yerdir. Neden? 1 numaralı yer en soğuk. Soğuk havayı şöyle, yani şöyle bir şey göstereyim mi? Küçük bir bardağın içinde 5 gram suyum var. Bakın büyük bir bardağımın içinde 5 gram suyum var. Şimdi burası daha sıcak, burası daha soğuk bir yerdir değil mi konumuza göre? Şimdi bir numaralı yerde, bir numaralı yerde bakalım, bir numaralı yerde, yani burası 1 numaralı yerim olsun değil mi? Ne olacak? Mevcut nem en yeterli halde kim için söylenebilir? En soğuk yer için. Ben bir şey daha öğretmiştim. Bağıl nem ters orantılıdır. Kiminle arkadaşlar? Sıcaklıkla diyoruz. Tamam mıyız? Yer şekilleri karayolu yapımında etkiliymiş. Diyor ki karayolu uzunluğuyla kuş uçuşu uzaklıkları verilen yollardan hangisi Doğu Anadolu'da yer alır? Bakın konuyu bırakın, tabloyu da bırakın, bir şey göstereceğim. Şimdi dağın eteği ile doruğu arasındaki şu mesafenin adı kuş uçuşu. Yani kuşlar kalkıp buradan buraya gitmez değil mi? Bu şekilde kuş uçuşu mesafe diyoruz. Peki gerçek uzaklık nedir? Bakın gerçek uzaklık, karayolu uzaklığı. Şimdi ben bu dağın tepesine çıkmaya kalkarsam arabamla böyle gidemem ki, düşer bu araba. Nasıl giderim? Bakın nasıl giderim? Dönemeçlerle yolumu, dağlara çıkan varsa içinizde ulaşım yapan yüksek Akdeniz'de, Karadeniz'de görecektir bunu. Şimdi bu çizdiğim gerçek yolumuz, kara yolumuz. Gerçek uzaklık. Bu ise ne? Kesik kesik olansa ne? Kuş uçuşu. Peki bu fark nerede en çoktur? Bakın ben böyle bir yükselti çizersem bu kuş uçuşu uzaklığım, bu da benim gerçek uzaklığım. Yükseltim az olunca gerçek kuş uçuşu farkım az. Yükseltim çok olunca da gerçek ve kuş uçuşu farkım çok olur. Bunu derslerde defalarca söyledim. Bakın bu bir sınav sorusunun versiyonu olan bir soru. Böyle gelmemiş olsa da. Öğrencinin yaptığı hatayı söyleyeyim mi? 250 eksi 180, 150 eksi 120, eyvah eyvah yandı gülüm keteneli. Olmaz. Bakın arkadaşlar, kuş uçuşu uzaklığım 25, karayolu uzunluğum 75. Aralarında 3 kat fark var. Gördük mü? 180. İki katını alırsam 360 olur. Güle güle. İki katı bile yok. 121, 150 bak orana bak. Gördük mü? 50'ye 60. Bak buraya bakalım mı 50'ye 60? Farkın en az olduğu yer diyebilirim neredeyse. 160'a 120. Sakın çıkartma işlemi yapılmayacak. Tekrar yazıyorum, KPSS'dir. Aman dikkat. Sözlü olarak sorulmuştu. Cevabımız farkın en çok olduğu yer Doğu Anadolu bölgesinin sormuş bize. En yüksek bölgem olduğuna göre kat olarak farkın yani en çok olduğu, oran olarak en çok olduğu C şıkkını seçmemiz gerekiyor diyoruz. Evet, hangisinin yükseltisi en fazladır demiş. Bakın, Çarşamba bir kıyı ovasıdır gitti. Konya'nın yükseltisi 1000 metrelerde, İç Anadolu bölgesi öyledir. Çıldır Gölü 1900 metrelerde, çocuklar dikkat. Yıldız Dağları, dağ ismi olduğuna bakmayın, 1000 küsür metrededir. Yani 1100 bile değildir en yüksek tepesi Mahya Dağı. Teke Platosuysa 2000-2200 metrelerde yer alır. O nedenle cevabımız C şıkkı olacak. Bu soruda öğrenciler Yıldız Dağları'nı atlıyorlar. Genellikle dağ gören yere, dağ gören yere atlamayın. Gölleri ve platoları da göz önüne alın diye sordum. Şimdi haklı olarak şunu sorabilirsiniz. Hocam ben nereden bileceğim Çıldır Gölü ile Teke Platosu birbirine çok yakın değil mi? Hayır, ben bunu şunun için sordum. Göl gördüğün her yer alçakta diye bir kural yok. Bunu bir gör istedim. Teke Platosu da kıyıda ya, bir sürü öğrenci alçakta zannediyor. Oysa kıyıda ve bak şöyle zannediyor. Teke Platosu düzlük tamam yüksek de o kadar da değildir diye düşünüyor. Burada aslında sınav sorusu çözün diye değil de bir öğrenme eylemi gerçekleşsin diye bu soruyu getirdim karşınıza. O yüzden yapamadığınız için lütfen bana kızmayın. Bu tip şeyler, yanlış yapılan soruların bazıları kalıcı öğrenmelere dönüşebiliyor. O nedenle size bunu getirdim arkadaşlar. Tamam mı? Sınavda gelirse teşekkür edersiniz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi bakın, pamuk ham madde olarak çok kolay taşınabilirliği olan bir tarım ürünüdür. Yani o yüzden fabrikalarının ham maddeye yakınlık koşulu yok. Ben derslerimde çok vurgu yapmıştım. İç Anadolu bölgesinde pamuk yok, tütün yoktur fakat fabrikalar vardır diye. Şimdi burada aslında pamuk ekilmeyen kaç tane yer var? İstanbul'da pamuk tarlası yok. 1 numaralı yerde pamuk tarlası yok. 2 numaralı yerde pamuk tarlası yok. Ama İstanbul Merter semti tekstil merkezidir. 2 numaralı yer Kayseri'nin olduğu yerde pamuklu dokuma fabrikası var. Ama 1 numaralı yer Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'in kendi tarım ürünleri için bile ulaşıma elverişsiz yer şekillerinden dolayı aslında kendi potansiyeli için bile fabrikalaşamayan bir yer. O nedenle burada dokuma fabrikası yer almaz diyoruz. Cevap Adana olacak. Şimdi topraktaki oksitlenme durumu ve kırmızı renkli topraklardan bahsetmiş. 2 tane var. Bakın 1, 2, 3 bu alanlarda yani Güney Marmara, Kıyı Ege ve Akdeniz'de terra rosalarımız var. Akdeniz iklimi toprağı.
4 numaralı yerde lateritim var. Kiremit rengi toprağım gene. 5'te çernozyomlar var. Bakın çernozyomlar Erzurum, Kars, Ardahan'da kara topraklardı. Cevabımız Edirne. Ben bu soruyu niye sordum? Laterit ve terra rosalar kırmızı renkli topraklardır. Onu bir hatırlatmak istedim. Akdeniz iklimi görülen yerlerde var. Yani Güney Marmara'da, Kıyı Ege'de, Akdeniz'de terra rosalarımız var. Ama 5 numaralı yerdeki çernozyomlar dünyanın en verimli topraklarıydı ve diğer adı da hatırlayacak olursak kara topraklardı arkadaşlar. Evet, kerpiç ev hangi grafikte yağış ve sıcaklık grafiğinde görülür demiş. Bakalım mı? Her zaman yağışı var. En çok yağış sonbahar, Karadeniz iklimi. Burada ahşap evimiz olur. Şimdi bakalım. Akdeniz ikliminin olduğu, yağış ve sıcaklık grafiğinin ters orantılı olduğu, Akdeniz iklim grafiğinin olduğu D şıkkında genelde taş evler olur kırsal kesimde. E şıkkına baktığımızda yazı yağışlı muson iklimi zaten ülkemizde yok. Bay bay, şıkta olsun diye gelmiş o. Şimdi bakalım 2 ve 3 numaralı yerlere. 3 numaralı yer İç Anadolu bölgesine ait ya da karasal iklime ait. İlkbahar yağışının çok olduğu, sıcaklığın eksiye düştüğü yerdir. O nedenle cevabımız C olacak diyoruz arkadaşlar. Evet bakalım. Şimdi hatırlayacak mısınız dersimi dinleyenler? Ergani, maden, murgul, küre. O zaman üçgenlerimiz ne olacak? Bakır. Şöyle gönderiyorum. Peki. Şunu hatırlıyor muyuz? Mardin, Mazıdağ, Wolfram, Uludağ. Mardin, Mazıdağ, Wolfram, Uludağ. Şimdi Wolfram ve fosfat dağdan çıkarılan madendi. Şimdi bu karenin olduğu yer, Wolfram'ın olduğu yer. Bakalım Wolfram zaten bir şıkta var. Ege'de ise bir sürü yerde Tunçbilek, Seyit Ömer, Soma, Değirmisaz, Yatağan. Buralarda linyit çıkarılıyordu. Yuvarlak olan yerde linyit olacak. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Evet. Sağılan hayvan görelim ve süt üretimi verilmiş. Şimdi bakın küçükbaş hayvanlar, büyükbaş hayvanlar. Küçükbaş hayvan ve büyükbaşa koyunla ineği düşünelim. Koyundan elde edilen süt mü daha çoktur, inekten elde edilen mi? İnekten elde edilen daha fazladır. Neden? O ondan daha büyük. Yaklaşık 4-5 kat daha fazla süt elde ediyorsun. Şimdi bakalım mı beraber? %60 ile sağılan hayvan en çok koyun yetiştirilmiyor muydu Türkiye'de? Hatırlayalım. %60 sağılmış ama bakın %20 kadar süt elde edilmiş. Çok sayıda hayvan sağdığım halde az miktarda süt elde ediyorum. Bunu bir görelim. Peki keçinin olduğu yere bakalım. Keçinin olduğu yere bir bakalım arkadaşlar. O da küçük baş hayvan kategorisine giriyor. Değil mi? %10'dan %20 olmuş. Peki şuna bir bakalım. %30'la sağılıp %30 sağılan kim? İnek. Şöyle koyun diyorum. Şöyle de keçi diyorum. Bakalım mı? İnekten Az sayıda, oran olarak az sayıda hayvan sağıyorum ama %64 gibi iki kattan daha fazla süt elde ediyorum. Şimdi diyor ki neye ulaşabiliriz? 3'ten başlayalım. Küçükbaş hayvancılık daha çok mera hayvancılığı şeklindedir. Bu coğrafi bir doğru ama grafikten bunu göremediğim için üçlü şıklarımı attım. Sağılan büyükbaş hayvan oranının iki katından daha fazla oranda süt elde edilmektedir. Görüyorum %30'a %64. Bu doğru öncülüm, içinde 2 olmayan A şıkkımı da atıyorum. Bire bakalım, küçükbaş hayvanlardan daha fazla süt elde edilmektedir diyor. Küçükbaş hayvanlardan bakın arkadaşlar, süt üretim grafiğine baktığımızda %64 ile daha büyük orana sahip olan inektir. Görüyoruz değil mi büyükbaş hayvan? Şimdi bakalım, %60 koyun, %10 keçi toplayalım mı %70 hayvan sağdım. Oysa bunlardan elde ettiğim süt oranı 19'a 19 dediğimde yaklaşık %40 falan. O yüzden daha fazladır diyemem. İçinde bir olan şıkkı da atarsam cevabımız Bursa olacak diyoruz. Evet, Akdeniz'in demir yoluyla iç bölgelere bağlandığı iki liman çizelim. Akdeniz bölgemiz şöyle. Bakın Mersin Limanı, İskenderun Limanı ve Adana. Adana'ya, Mersin'den Adana'ya, İskenderun'dan Adana'ya demir yolumuz var. Buradan batıya doğru, buradan doğuya doğru, buradan da Orta Doğu'ya doğru demir yolu hattımız var. O nedenle cevabımız Mersin ve İskenderun olacak diyoruz. Antalya olmaz. Antalya'yı iç kesime bağlayan demir yolum zaten yok. Cevabımız Denizli dedik. Evet, köyaltı yerleşmeleri için bir soru hazırlamışım. En yaygın köyaltı yerleşmesi yayladır. Doğru. Mahalle devamlı yerleşmedir. Şimdi yerleşmeler geçici ve devamlı olarak ayrılabiliyor köyaltı yerleşmeleri. Zamanla büyüyebilirler. Bu da doğru, genel doğru olan bir ifade. Obalar genelde çadırlarda olur. Geçici yerleşme türüdür. Doğru. Oluşum nedenlerinden biri de tarım arazilerinin yetersiz ve birbirinden uzak olması olur ama nüfusu çok olan bölgelere yakın yerde kurulurlar diye bir kaidemiz yok. Çünkü bunlar köylerin olduğu yerdeki, köyden az daha uzakta kurulan yerlerdir. O nedenle yani kentleşme ile şehirleşme ile alakası yoktur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak diyoruz. Evet. GAP'la başlayan gelişim projeleri DAP, DOKAP, işte ZBK falan diye birçok gelişim projemiz var. Bu projelerin gerçekleşme amaçlarından hangisi değildir? Bakın önemli olan şey, en önemli şey gelişmiş bölgelerle gelişmemiş bölgeler arasındaki uçurumun ortadan kaldırılması, yani bir gelişim anlamında bir dengenin sağlanması. Bu ekonomik uçurum kapatıldığı zaman sosyal ve kültürel anlamda gelişmeler de olacaktır.
Bütün bunlar nasıl yapılacak? Birim alandaki verim artırılarak, hayvancılık yapılıyorsa hayvancılıkla ilgili adımlar atılarak veya maden alanıysa madenle ilgili, böylelikle işsizlik sorunu çözülecek mi? Evet. Amaç ülke dışına yapılan göçlerin önüne geçilmesi değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü biz bölge içinde, ülke içinde göçlerin çok fazla olduğu bir ülkeyiz. Yani yurt dışına gittiğimizde hemen insanlar haydi gelin falan filan demiyor. Bir sürü vize alınması gereken vesairesi olan ülkeler de var. Dolayısıyla mesela Karadeniz'den Marmara'ya, Ege'ye çok göç var kırsal alanda. Bunların önüne geçmek, oradaki insanların kendi potansiyellerinin, bölge potansiyellerinin değerlendirilmesiyle olur. Yine aynı şekilde Doğu ve Güneydoğu'dan Batı'ya göçler çok fazla var. Bu insanların oturdukları bölgedeki ekonomik kalkınmayı sağlarsak ülke içindeki bu büyük orandaki göç hareketlerinin önüne geçmiş oluruz. Amaç ülke dışına yapılan göçlerin değil, özellikle ülke içi göçlerin önüne geçilmesini sağlamaktır. Evet, sınavdaki sorularımızdan bir tanesi de turizm sorusu olacak. Her sene bir tane mutlaka soruyorlar. Uludağ denildiği zaman Bursa, Balıklı Göl denildiğinde Şanlıurfa, Kapadokya denildiğinde Nevşehir, Ürgüp, Göreme aklımıza gelir. Buna göre Aspendos, Gordion, Afrodisyas denildiğinde hangi iller akla gelmektedir? Aspendos bir amfiteyatr. Nerede? Antalya'da. Şöyle attık. Peki. Gordion nerede arkadaşlar? İç Anadolu bölgesinde Ankara'daki bir eski yerleşim alanıdır. Afrodisyas ise nerededir? Aydın'dadır. Cevabımız Adana olacak diyoruz. Evet, Türkiye'de yağışın dağılışını gösteren bir haritada ne etkili olmamıştır? Şimdi yarımada olmamız çok büyük etken. Çünkü denizden gelen hava daha çok nem taşır. Yer şekillerinin kıyıya göre konumu bakalım. Akdeniz'de, Karadeniz'de böyleyken Ege'de bu şekilde olmuş. Bakın yağış alanı genişlemiş yer şekillerinin kıyıya göre olan konumundan. Dağların uzanış doğrultusu bir etken, yükselti bir etken ama yer, bak isme bak, yer altı suyu, yerin altındaki sudan bahsediyor. O nedenle cevabımız C olacak diyoruz. Evet, devlete ve özel sektöre ait olan kağıt fabrikaları gösterilmiş. Devlet diyor fabrikaları kurarken neyi belirleyici olmuştur? Ham maddeye yakınlık. Niye biliyor musunuz? Devlet ne yapıyor? Fabrikaların kuruluşunda kendi bütçesinin işte çok fazla, yani en ekonomik harcamayı, en ekonomik davranışı sergilemek durumunda kalıyor. O nedenle devlete ait olan fabrikalar, bakın Karadeniz bölgesi %27 ile en çok orman oranı olan yer. Akdeniz ikinci sırada. Ege'de var aynı şekilde. Dolayısıyla diğerleri özel sektör. Özel sektördeki dayı istediği yere kurabilir arkadaşlar. Bundaki en önemli etmen nedir? Ham maddeye yakınlıktır diyoruz.